İyi günler. Mut İlçe Nüfus Müdürü Savaş Başaran ben. Ee, bizim Mut ilçemizin sunmak istiyorum sizinle istatistik bilgi olarak. Ee, doğum olayları e, yıllık bazda değil de şu andaki bir iki bin yirmi Ocak ayı itibarıyla dört yüz seksen yedi tane doğum olayı gerçekleştirilmiş. Ölüm olayı otuz sekiz adet e, gerçekleştirilmiş. Evlenme üç yüz otuz. Her ne kadar pandemi nedeniyle de şey olmuşsa da bu ilçemiz gene istatistiğe vurduğumuzda yüksek oranda evlenmeler gerçekleşmiş bulunmaktadır. Boşanma yüz yedi adet. Boşanma bizim ilçe nüfusuna oranla biraz fazla seyretmektedir istatistik olarak. Kayıt düzeltme olayı yedi adet. Bu kayıt düzeltme olayı dediğimiz olay işte kişinin doğum tarihi ve isimle alakalı olan şeydir. Yani idari bir işlem olmayıp direkt adli işlem vakası olduğundan yedi adet düzenleme yapılmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Kimlik Kartı ise iki bin on yedi Ocak ayı itibariyle kırk üç bin yedi yüz on beş kişiye verilmiştir. Bu da Türkiye nüfusuna oranladığımızda büyük bir başarı yakalamışız şu anda. Sürücü belgesi iki bin on sekiz yılının Nisan ayında bize dev, Emniyet Genel Müdürlüğü'nden bize devredildiğinden bu yana sekiz bin altı yüz yirmi bir adet verilmiş. Herhangi bir sıkıntı yaşanmamıştır ve projemiz çok güzel bir şekilde devam etmektedir. Pasaportta ise aynı şekilde iki bin on sekiz Nisan ayında bize devredildi Emniyet Genel Müdürlüğü'nden bin dört yüz seksen altı kişiye yeni nesil pasaport verilmiştir. Adres beyanıyla alakalı olarak pandemi döneminde birçok şeyden ötürü durdurulduktan sonra yine de bu esnada dokuz yüz doksan yedi kişiye iki bin yirminin Ocak ayı itibariyle dokuz yüz doksan yedi kişi adres işlemi düzenlemesi yapılmıştır. Diğer işlemler dediğimiz olay herhangi vatandaşın bir şekilde e, randevu almadan veya direkt nüfus müdürlüğüne geldiğinde e, yaptığı işlemlerdir. iki bin beş yüz on adet e, günlük Ocak ayı itibariyle yapılmıştır. Toplamda ilçe, ilçemizin e, nüfus işlemleriyle, iş ve hacmi, iş ve işlemleriyle ilgili olarak e, sekiz bin iki yüz doksan beş tane işlem yapılmıştır. Yani o yüzden şu anda e, çalışmalarımız da devam etmektedir. Şimdi e, yeni sisteme gel-, geldiğimizde işte E-Devlet portalında bu işlemlerin nüfus kayıt örneklerinden bahsetmediğimiz ve diğer Yerleşim yeri adresine bahsetmediğimizden ötürü E-Devlet portalında nüfus kayıt örnekleri, aile kaydı ve yerleşme belgesi, yerleşim belgesi dediğimiz belgeler üretilmekte ve idareye gelmeden kendi işlerini bitirmekteler. Aynı zamanda adres bildirimi de yapabiliyorlar. Herhangi bir yerde müracaat eder, E-Devlet portalı üzerinden adres beyanında da bulunabilirler. En son e, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Sayın İçişleri Bakanlığımızın talimatıyla Genel, Genel Müdürümüz Şefik Aygül'ün iş bitiriciyle birlikte e, Hayat Kimliğinizde Kolaydır projesi başlatıldı. E, sürücü belgelerini, yeni nesil sürücü belgelerini kimlik kartlarına, yeni kimlik, Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartlarına yükleme işlemi e, ayın yirmi birinde pazartesi günü başladı e, ve şu anda çalışmalarımız hızla devam etmekte, sorunsuz devam etmekte. Proje hala sürüyor ve bundan sonra inşallah e, bizim yeni kimliklerde bunun ilerisi için hani isim vermeyelim ama daha güzel şeyler olacağını e, tahmin ediyoruz ve biliyoruz.
İlçede e, vatandaşlar geldiği zaman yani randevu sistemiyle gelip e, tamamen işlemleri kaç dakika sürüyor burada?
Toplamda e, parmak biyometrik veri alımla birlikte e, kendi e, şey, yüz doksan dokuzdan randevusunu alıyor. H E S kodunu aldıktan sonra randevu veriliyor. Randevundan sonra nüfus müdürlüğüne geldikten sonra sekiz dakika biyometrik veri alınır. sekiz, e, biyometrik veri biraz geç olduğu için, hani geç alındığı için sekiz dakika. Tüm işlemler sekiz dakikada biter. E, pasaport olsun, sürücü belgesi olsun ve kimlik kartı olsun ve diğer işlemler olsun. Ancak şu var, e, bunları yaparken bazen aksaklıklar da olabilir, hani teknik aksaklıklar olabilir, hani ama sekiz dakikada, normalde sekiz dakikada bitiyor. Artı e, bizim sürücü belgemiz ve pasaportlar üç gün içinde adrese teslim edilmek üzere e, gönderiliyor. Hayat kimliğinizde kolay.
Evet, e, bu şu anda başladı.
Başladı, evet. E, iki bin yirminin e, Eylül ayının yirmi birinde fiilen başladı. Proje şu anda hayatta ve devam etmekte.
Peki bununla ilgili vatandaş ne yapması lazım?
Vatandaş bununla ilgili herhangi bir ücret ödemeden yüz doksan dokuzdan H E S kodunu alarak randevusunu alıp daireye gelecek, iki dakikada işlem bitmiş olur.
Ama elinde ehliyeti olmak şartıyla.
Yeni, yeni nesil ehliyet, evet, yeni nesil ehliyet almak kaydıyla her ne kadar vatandaşımız hani tek işte kimlikte olacakmış gibi değil. Her, yeni kimliği, yeni nesil e, sürücü belgesini alıyor. Yeni, yeni nesil sürücü belgesiyle birlikte bize müracaat ediyor. Biz o yeni sürücü, yeni nesil sürücü belgesi ve Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı ile birlikte birleştiriyoruz. O yeni nesil sürücü belgesi mutlaka mutlaka alınması gerekir.
yedi yirmi dört saat görevde olduğumuzu belirtmek isterim. Cuma günü randevusunu alan vatandaşımız cumartesi günü saat bire kadar kendi randevusunu takip ederse şayet kendi işlemini bitirmiş olur. Cumartesi saat bir ikiye kadar açığız.